Minik Tavşan ve Ay Işığı. Bir zamanlar yemyeşil çimenlerle kaplı, kuşların şarkı söylediği ve ağaçların ışırdadığı bir orman varmış. Bu ormanın içinde pamuk gibi bembeyaz tüyleriyle sevimli bir tavşan yaşarmış. Adı Pamuçik'miş. Pamuçik öyle tatlıymış ki tüm ormandaki hayvanlar onu çok severmiş. Herkes ona gülümseyerek "Hoş geldin Pamuçik" dermiş. Ama Pamuçik'in en sevdiği şeylerden biri geceyi izlemekmiş. Her akşam güneş batıp yıldızlar gökyüzünde parlamaya başladığında Pamuçik dışarı çıkar ve büyük bir heyecanla gökyüzüne bakarmış. Çünkü o zaman en sevdiği arkadaşını görmek için hazır olurmuş. Ay, Ay Pamuçik için çok özel bir arkadaşmış. O her zaman çok uzaklarda, gökyüzünün en yüksek yerinde parlayan bir ışık gibi dururmuş. Pamuçik her gece ona bakar, "Merhaba ay" der, aya küçük bir selam gönderirmiş. Ona hep şöyle seslenirmiş: "Hoş geldin ışığım, bugün de çok güzel parlıyorsun." Ama bir gece Pamuçik ayı görememiş. Havanın ne kadar güzel olduğunu düşündüğü halde gökyüzü kararmış ve ayın ışığı hiç görünmemiş. Pamuçik şaşkın bir şekilde gökyüzüne bakmış ama ay yokmuş. O kadar üzülmüş ki hemen annesine koşmuş. "Anne, ay neden bu gece gelmedi?" diye sormuş Pamuçik. Annesi ona gülümsemiş ve ona bir masal anlatmış. Her gece ay gökyüzünün başka bir köşesinden tüm dünyayı izler. Bazen dinlenmeye ihtiyaç duyar. Ama unutma ki ay her zaman seninle. Sen gözlerini kapatıp uyurken bile ay seni izliyor ve ışığını gönderiyor. Ama Pamuçik o gece ayı görmek istemiş. Bir gece gökyüzüne bakıp ayın bir an önce geri gelmesini sabırsızlıkla beklemiş. Ayın kaybolduğunu düşündüğü o an içinde çok büyük bir merak uyanmış. Acaba ay kayboldu mu diye düşünerek içini huzursuzluk kaplamış. Ayı bulmalıyım diye karar vermiş ve gözlerini kapamış. Bir yolculuğa çıkacakmış. Gecenin karanlığında yalnız başına yolculuğa çıkan Pamuçik yavaşça ilerlemiş. Ormanın derinliklerine doğru gitmeye başlamış. Ağaçların arasından serin bir rüzgar esiyormuş.
Her adımda rüzgarın sesi biraz daha yaklaşır, biraz daha yavaşlarmış. Ama Pamuçik hiç korkmamış. Çünkü o ayı bulmaya kararlıymış. İlk durağı ormanın derinliklerinde yaşayan Bilge Baykuş olmuş. Baykuş çok akıllı ve bilgiliymiş. Herkes ona her konuda danışırmış. Pamuçik baykuşa doğru yaklaşmış ve ona sormuş. Bay Baykuş, ay kayboldu. Onu bulmam gerek. Bana yardımcı olur musunuz? Baykuş gözlüklerini düzeltmiş ve biraz düşünmüş.
Sevgili Pamuçik, ay kaybolmaz. Sadece bazen senin bakamadığın bir yerden seni izler. Ama eğer istersen ona ulaşmanın yolunu gösterebilirim. Ama dikkat et, yolda dikkatli olmalısın.
Pamuçik baykuşun söylediğini anlamış ama içindeki merak onu sürüklüyormuş. Ayı bulacağım diye kendine söz vermiş. Baykuş Pamuçik'e cesaret vermek için bir tavsiyede bulunmuş.
Kalp tepesine git. Orada ayın kalbini görebilirsin. Ama dikkat et. O yola girmeden önce gece ormanın sessizliğini hissetmelisin. Her şeyin zamanı vardır.
Pamuçik baykuşun sözlerini dinleyerek yola çıkmış. Yolda yürürken bazen koca ağaçların gölgeleri arasında kaybolmuş. Bazen ise bir kuşun sesiyle korkudan sıçramış. Ama her adımda içindeki cesaret büyümüş. Bir süre sonra karşısına Fındık Sincap çıkmış. Fındık Sincap her zaman çok neşeliymiş. Ama bugün biraz daha ciddiymiş.
Merhaba Pamuçik,
demiş Sincap.
Sana yardımcı olabilirim. Ama önce bir şey sormama izin ver. Ayı bulmak istiyorsan yolun boyunca bir şeylere dikkat etmelisin.
Pamuçik dikkatle dinlemiş.
Kar tepesine git. Orada seni bekleyen bir şey var. Ama yolun çok zor olabilir. Gölgeli patikadan geçmelisin.
Pamuçik başını sallamış ve Fındık Sincap'ın tarif ettiği yolu takip etmeye başlamış. Yol boyunca karanlık ağaçların arasındaki çalılara dikkat etmiş. Her adımda biraz daha sessizleşmiş. Gölgelere yaklaşmış, bir ses duymuş. Bir kurbağa hoplayarak önüne çıkmış.
Ben kırık kırık kurbağa,
demiş kurbağa.
Bu gece seni izliyorum. Ama dikkat et. Gölgeli patikadan geçmek zor olacak. Yine de oraya gidersen orada seni bekleyen birisi var.
Pamuçik korkmadan ama dikkatle ilerlemeye devam etmiş. Birkaç dakika sonra bir ışık parlamış.
Işığa doğru yaklaşırken bir uğur böceği belirivermiş.
Ben Lili,
demiş uğur böceği.
Bu patika zor ama seni doğru yola yönlendirebilirim.
Ve gerçekten Lili ona doğru yolu göstermiş. Gökyüzü yavaşça açılmaya başlamış. Bulutlar arasından bir ışık süzülecek gibi olmuş. O an Pamuçik her şeyin doğru olacağını hissetmiş. Yavaşça ama emin adımlarla devam etmiş. Ve sonunda kalp tepesine ulaşmış. Tepede ay parlamaya başlamış. Gecenin karanlığını delip geçen bu ışık Pamuçik'e doğru uzanmış. Ayın ışığı Pamuçik'in etrafında dans etmiş. Ay ona çok uzaklardan gülümsediği gibi Pamuçik'e de gülümsedi.
Merhaba minik tavşan,
demiş ay.
Kaybolmuş gibi hissediyor olabilirsin ama her zaman seninleydim. Sadece bir süre gözükmedim.
Pamuçik ayı tam olarak bulmuş olmanın sevincini yaşamış.
Seninle her zaman parlayacağız, değil mi?
Demiş.
Evet,
demiş ay.
Senin kalbinde parlıyorum ve her zaman seninle olacağım.
O an Pamuçik ayın ışığının içinde her şeyin aslında doğru olduğunu anlamış. Gözlerini kapamış ve tatlı rüyalar görmeye başlamış. Çünkü ay her zaman onun kalbinde parlayacakmış. Pamuçik ayın sözleriyle içten bir huzurla dolmuştu. O gece kalp tepesinde ay ışığının altında uyuyakalmıştı. Rüyasında ay ile birlikte gökyüzünde süzülüyor, yıldızlara dokunuyordu. Sabah uyandığında güneşin ilk ışıkları ormanı altın rengine boyamıştı. Pamuçik ayın hala gökyüzünde solgun ama sevgi dolu bir şekilde kendisine baktığını hissetti. Kalp tepesinden aşağı doğru koşmaya başladı. Ormanın içindeki diğer hayvanlar Pamuçik'i merakla bekliyorlardı. Bilge Baykuş, Fındık Sincap ve Kıkır Kıkır Kurbağa onu gördüklerinde rahat bir nefes aldılar. Lili Uğur Böceği ise neşeyle kanatlarını çırptı.
Pamuçik, ayı buldun mu?
Diye sordu Fındık Sincap merakla. Pamuçik gülümsedi.
Evet buldum. Ay her zaman benimleymiş. Sadece bazen göremiyoruz ama kalbimizde hep parlıyor.
Bilge Baykuş bir gece başını salladı.
Doğru söylüyorsun Pamuçik. Bazen en değerli şeyler gözle görülmez olsa bile kalbimizde en derin yeri tutarlar.
O günden sonra Pamuçik ayı göremediği gecelerde bile hiç üzülmedi. Çünkü biliyordu ki ay her zaman onun kalbindeydi ve ne zaman isterse gözlerini kapatıp o sıcacık ışığı hissedebilirdi. Ay da her gece gökyüzünden Pamuçik'e bakar. Onun küçük kalbindeki sevgiyi hisseder ve ona en parlak ışıklarını gönderirdi. Günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. Pamuçik büyüdü. Kocaman bir tavşan oldu. Ama aya olan sevgisi hiç değişmedi. Her gece dışarı çıkar, gökyüzüne bakar ve ayla sessizce sohbet ederdi. Ay da ona her zaman aynı sevgi dolu ışıklarla karşılık verirdi. Bir gece Pamuçuk ormanda dolaşırken küçük bir tırtıl gördü. Tırtıl yaprağın üzerinde kıvrılmış, karanlıktan korkuyordu. Pamuçuk yanına yaklaştı ve ona ayı anlattı.
Bak küçük tırtıl,
dedi Pamuçuk nazikçe.
Gökyüzünde parlayan o güzel ışığı görüyor musun? İşte o benim arkadaşım Ay. Bazen bulutların arasında saklanır ama aslında her zaman oradadır. Tıpkı kalbimizdeki sevgi gibi.
Tırtıl Pamuçuk'un sözleriyle cesaretlendi. Yukarıya baktı ve bulutların arasından sızan ay ışığını gördü. O günden sonra Tırtıl da her gece ayı izlemeye başladı ve karanlıktan korkmamayı öğrendi. Zamanla Pamuçik ayın sadece kendisinin değil, tüm ormanın arkadaşı olduğunu anladı. Ay geceleyin yolunu kaybedenlere yol gösterir. Karanlıktan korkanlara huzur verirdi. Ayın ışığı altında tüm orman sakinleşir, rüyalara dalardı. Ve Pamuçik ayla olan özel bağını her zaman kalbinde taşıdı. Biliyordu ki ne kadar uzak olursa olsunlar, kalpleri her zaman birbirine bağlıydı. Tıpkı gece ve gündüz gibi, tıpkı karanlık ve aydınlık gibi. Onlar da birbirlerini tamamlıyorlardı. O günden sonra ormanda yaşayan tüm hayvanlar ayın her zaman orada olduğunu ve Pamuçik'in kalbindeki ışığın hiç sönmeyeceğini bildiler. Ve her gece gökyüzüne baktıklarında Pamuçik'in aya fısıldadığı o sevgi dolu sözleri hatırladılar.
Hoş geldin ışığım. Bugün de çok güzel parlıyorsun.
Ve ay da onlara Pamuçik'in kalbi kadar sıcak ve parlak bir ışık gönderdi. Masal da burada mutlu bir şekilde sona erdi.
Masalımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tatlışlarım.